Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ben bugün sizlerle Minecraft'a devam ediyoruz. Kaç bir hafta aradan sonra Ömer'le birlikte Minecraft oynuyoruz.
Ama bir kötü bir haberimiz var. Çünkü lag var.
Evet, lag bak lag. Ömer sen şimdi git iki üç tutabildiğin kadar balık tut. Ben de az hazır balta varken şu evi var. Baksana şu evi.
Kanka. Tam lag var ya.
Hmm. Bu ağaçları ben
Kanka bana çok acil yemek lazım ama.
Tamam sen git. Bir bize şey lazım. Bir yat.
Evet. Hiç tahmin etmemiştim geleceğini. Ben oyuna çıktım ya. Bize. Sen o evi yapmış işte ben geleyim sana.
Tamam. Benim de ben de acıkmışım baksana.
Bana vurmasaydım.
Üç var. Bugün Ömer'le bir video çektik.
Kanka nerede?
He.
Şuradaki sudan mı?
He. Bugün Ömer'le video çektik. O videoda bir bölümde Ömer'le birlikte ikincisi geçti. Öyle öyle videoların gelmesini istiyorsanız beğenin. Bunu beğenin, onu da beğenin, hepsini beğenin.
Aha lag var. Çok pis lag var.
Bir de kapatalım. Zinciri vuralım.
Bana bir vurduğunda ölüyorum.
Elma var dedim. Elmayı yemedim.
Ben yemedim ki hiçbir şey.
Niye? Yeseydin mi?
Elma doyurmuyor ki beni.
Doyuruyor. Hemen şurada. kırk tane oldu.
Yer aldım. Şansa bak ya.
Ömer çabuk gel. Kanka çabuk gel.
Geliyorum.
Sıra sıra ucuz artık.
Koyun buldum.
Hı hı. Tamam sen kanka eve geç. Ben de canımı feda ediyorum. Hazır ben de balta var. Kapıyı kapat. Şu kapıyı kapat. Ben de
Tutamıyorum.
Ömer bak ben buldum. Buradaki köyden bir tane şey kıralım.
Ama ben kırarım. Sen sadece evi yapmaya çalış.
Aa ben bir tane buldum. Beyaz bir tane yap.
Hı, ben
Tamam aldım. Sen git eve git.
evdeyim.
Gir eve.
Ben, sen evdesin ama.
Vursana bu.
Buldum.
What the?
Oha.
Kapıyı aç kapıyı.
Açtım. Açtım.
Git. Git lan.
Çok pis lag var ya.
Salak gibi gittim içeri yapıyorum kapıyı aç.
Aa, sandığa giremiyorum.
Ben hemen şuradan şeyi yatağımızı alalım.
Ama yatağa bak.
Sen benden uzak dur. Al burada yat.
Şey, yatak yok ki hiçbir yerde. Hiçbir şey çalışmıyor şu an. Tamam. Hı. Bir yatak var. Ona da yatamıyorum.
Ömer gel al.
Neredesin ya? Nereye yok o?
Ya ne lagıymış arkadaşlar. İnternet.
Ha, yatmışım ben. Sabah oluyor niye?
Rabbi. Bu ikiliyi de açık girmek istiyorsanız like, like, abone, yorum. Böyle kalıyor. Steve oyundan ayrıldı.
At, attı. Şimdi lag olmayacak bir daha girdiğinde zaten.
İnşallah. Evet, ben evi yapmaya devam edelim. Ben evi yapmaya devam.
Ben ben de ben kanka gelince şey balık tutacağım, ikimizi doyururum.
Tamam.
Ondan sonra şey birazcık e, hayvan keselim. Bilmiyorum. Sen ne yapıyorsun? Evi mi genişletiyorsun?
Yok, geliştirmedim. Creeper geçen geçen böyle patladı.
He.
Şeyin içine etti. Çip. Bilmiyorum. Çip. G P S. G
Ya
Arkadaşlar ben İngilizce küfür ederim. Bakın.
geliyorum birazdan.
Evet, bu
Arkadaşlar bu arada e, ilk kez oynuyorum.
evet. Oyundan ayrıldı.
Sesi
Oyundan ayrıldı. Benimki konuşuyor seninki.
Benim
Kötü. Üst katta balkon yapmaya çalışıyorum.
İki tane yatak yok ki lan.
Elinde iki ne kanka?
Yat. Yatak. Ana benim kaynak paketim var.
Kaynak.
Bakayım şöyle. yüz kırk sekiz F P S'te benim. yüz kırk sekiz F P S. Aha ben
Yok la o on altı F P S. O yarım.
on yedi F P S.
Neyse F P S
Bak. Herkesin eline bir garip şey buldum. Evet, size şimdi ben ne yapacaktım? Ha. Şey, taş ekipman, taş lazım bize.
Aa, hala lag var ya.
Lak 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 lak
Ben balık tutmaya gidiyorum.
Tahta balta ne lazım? Kendi görüntümü şöyle alayım. İki tane.
<gasps> Creeper var kanka. Vallahi creeper var.
Nerede?
Orada evin yanında. Allah.
Tam seni görmediği sürece sıkıntı yok. Görünürsen yakarım bizi. Ben bize taş lazım. Bir kazma yapayım. Bir de şey yapayım. Balta yapayım.
Aa, çok lag var ya. İnek buldum lan.
Hı, kes bari.
Evin yanında ama kesemiyorum, lag var. Sadece sen gözüküyorsun ekranda.
Hayırdır kardeş?
Şöyle hayvan.
Gelme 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 gelme. Evet, Ömer'e göstermiyor.
Ömer gör, görünme. Evet arkadaşlar.
Ben az şöyle şey yapıyorum. <clears throat> Gel yanıma gel.
Çünkü ben de bu. Bu arada arkadaşlar çadırdayız.
Evet, çadırın videosunu istemiyorsanız like atmayı unutmayın. Çadırın videosunu çekeceğiz çekeceğiz sürekli.
Evet ben de geldim.
E, tam editleyeceğiz diyorum, editlenmiyor. Balkonu böyle kapatıyorum.
Kanka eğer buldum ben ya. Eğerim var benim.
Yerim mi var?
Evet.
At var bizim burada.
Harbiden.
Hı hı. Vardı da sabah. Akşam bir şeyde. Kanka Creeper.
Steve, Creeper tarafından patlatıldı.
Ömer.
Ben ölmedim ki lan.
Ben
Oğlum nasıl öldüm ben?
Creeper vardı.
Ben ölmedim ki ama.
Ben eşyaları aldım.
Ana burada ne, ne oldu lan?
Creeper patladı. Creeper, Creeper artık ne?
Aa, ama burası patlamış, ben ölmedim. Patlamış. Neyse güzel.
Gözlerim yaşardı. Bakın.
Neden lag var ya? Aa bir çekiyor. Bak. Çok az. İki çekiyor.
Dur. Şuraya bir geçeyim.
Tamam, çitlerimizi yaptık. Şimdi gidelim.
Şimdi biraz daha iyi.
bir, iki, üç,
Evet, lag gitti şimdi. Öldüm. Bak.
on bir yap.
Ölmüşüm.
Burayı da kapat.
Ölmüşüm lan.
Gazma kürek yaptım.
Neredesin? Bana eşyalarımı verir misin?
Sen hemen e, evde dur. Ben şey
E ben senin yanındayım şimdi.
neredesin?
Arkandayım. Bak.
Bekle kanka. Az şurada. Sakın bana
Kanka oltamı ver de e, şey balık tutayım.
kanka yarım kan var.
Bak oltamı, oltamı ver de balık tutayım. Canını azalt.
Kanka yarım oltayı al.
Ver kanka. Ver bakalım. Olta. Bende iki tane toprak var ya.
Tamam, toprağa gerek yok. Tamam. Attım o.
Tamam aldım. Şuraya da koyayım da.
Ben
Koy.
Ömer, ben yüksek yerden düşerek
Ha. Zaten iyi bir şey. Canı da fullendi. Bunu sen mi yaptın?
evet.
<laughs> İyi yapılmış yalnız. Ben köylüler, köylülerin evinden bir tanesi.
Bir de taş lazım.
Ben o
Oyundan ayrıldı.
attı. Ne ayrılması?
Bu bölümde Ömer'in oyuna girmesini bekliyor.
What?
What the?
İnternet gitmiş.
Hadi be. Hayır.
Heh, tamam.
Kanka öyle bir yere şey yaptım. Ne yapıyorsun?
Bana internetin çekmesini bekliyorum.
Öyle bir yere gittim ki hem maden çıktım hem de iskeletonların yanına.
Ben de şuraya geçeceğim. Sana. Şuraya geçeyim.
Dur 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 dur.
Heh, tamam, internet iyi. Şu anda internet düzeldi. Artık
Kapatıyoruz toprakları. Toprak. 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 Benim yine e, beni izleyenler
oynamıyor musun lan Minecraft?
ki Bilmiyor muyum?
Yok. Burada.
Bakayım.
Neyse ben bir e, odaya gidip geleyim de.
Niye?
İnternetten mi?
Evet.
Belki gelir.
Tavucuk. Tavuk. Ömer gitme. Bakayım cam yapmam için lazım bize. Evet Ömer. Ömer.
Yok mu?
Ömer kanka bana acilen cam lazım.
Ne yapalım?
Bana kum lazım, kum.
Nasıl alacağım?
Kanka. Şimdi ben şey yap.
Oyundan çıkıp bir daha girsene. Ben.
Hayır onu yapamam.
Hayır. Map'ten.
Evet arkadaşlar görüyorsunuz çilemizi, işkencemizi.
Evet.
Hemen geliyoruz.
Çünkü
Evet arkadaşlar saçı başı dağılmış bir Hakan'la karşınızdayız. Niye ne oldu saçın niye saçın başın niye dağıldı derseniz Ömer'in yaptığına bak. Neyse onunla, onunla alakası yok. Saçım başım şöyle dağıldı. Daha demin çadırın içinde duruyordum.
evet arkadaşlar gözünde vurdu.
Kaydırdım.
Gözünü <laughs> çizdirdi.
Gözümü değil burnumu bir vur. Burnumu elime burnumu elime bir vurdum. Elim yanlışlıkla.
Ay çok acımıştır lan.
Burnum kanayacak kadar oldu da ama o kadar sert vurmadım.
Neyse arkadaşlar ben de vurdum.
Ama çok can doldu. Hala rahatsızlıyor oralar.
Steve oyuna katıldı.
Hemen hemen yat da sabah olsun.
Ama ben hala neredeyim gibi.
Ah gideceğiz.
Biliyorum. Ha, burada. Tamam.
Ata iki kişilik gemiye.
Ha biliyor.
Onu biliyorum.
Biliyor.
Sen ayakta. Aa sen uyur gözüküyorsun ya. Laga diye. Sen de sabah mı? Tamam. Bugün üçü, bugün ikinci videom ama üçüncü videoyu çekeceğiz bugün Ömer'le. Bu sefer Ömer oynamayacak. Granny diye bir tane oyun var.
Herkes biliyor.
Yani onu oynayacağız. Dur bir, az bir dakika. Açı açayım öyle bakalım.
Neredeyim ben?
Granny oyununu oynayacağız. Bakalım yüzde sıfır korku. Biz ondan onu, biz Granny kaldık ki oyunda. Oyunun bir ya lagı ya bug'ı ya da Granny o evden kaçmaya çalışacak. Evet. Nasıl olacak? Çok merak ediyorum.
Steve bir yatakta uyuyor. Gün doğumu oyuncuların aynı anda yataklarda uyuması gerekir.
İskeleton mu? Bizim evin orada var. Ömer evde kal. Kap, şey, kapı yapacağız da. Altına. Tamam. Evin yakınındaki dereden bir tane kayık yapalım da açılırız. Bir tane kayık yapalım. Yok ya. İskele yapalım. Gel. Gel. Sen tut gel o zaman videoyu sonlandıralım. Minecraft önceden çok oynuyorduk deli gibi. Ben an ben ufak adamın oğlu. Tabi Ömer'le o zaman tanışmadıydık. Ömer kimmiş ki? Ömer kimdi o zaman?
Aha balık tutuyorum. Çok güzel balıklar. Eğer var şey deniz.
Eğer varsa eğer.
Ama ben bir dört tane
Oğlum ne yapıyorsun burada? Hiç ilgilenmiyor musun seninle? Bakın işte. Gel oğlum.
ben
Geliyor mu lan?
balığı.
Tasma olsaydı seni gezdirirdim ya. Nerede? Köpek. İsmi ne olsun arkadaşlar bu arada? Benim bir köpeğim vardı. Tamam, cesur koyduk. Benim bir köpeğim vardı. E, abim abimin çalıştığı yerden bulmuş getirmiş. Köpek Aksaray Malakasıydı cinsi. Köpek geldi. Bir gün boyunca kaldı gitti. Ee, onun orada bir tane köy, ya, abimlerin çalıştığı yerde bir tane köy varmış. Köydeki bir tane adama vermiş abim. Tahmin edin niye verdi.
Kanka ben balığımı tuttum geliyorum.
Tamam.
Aa zombi var arkada. Arka tarafta.
Tamam gel ya.
Öldüreyim mi?
Yok boş ver. Bulaşma. Aha bende balık varmış ya la, çiğ somon.
Bende de var.
Bir tane ama.
Ne oldu lan?
Ağaç lazım bize, ağaç.
Neyse ben geliyorum. Şurada da şey var ya.
Bir şey Ömer ölüyor musun sen?
Yok lan.
Bir ses geldi ama. <laughs>
Steve, zombi tarafından katledildi.
Yok.
Nerede o? İlçi?
Evet, evet. Lan ben ölmedim ki.
Sarı gaz mı?
Ben ölmedim, evet.
Laga girmiş o zaman. Sen arkadaşımı nasıl öldürsün? Normalde ben buna ana avrat girerdim. Dermişim. Şaka şaka.
Ölme, ölmesin gerçekten de. Acaba
İki tane çiğ.
nasıl?
Hadi eve gel de kapanışı yapalım.
Oha,
Bana. Hadi üçümüz birlikte kapanış yapalım.
nasıl?
Köpeğimiz köpek var ya.
Doğdu mu?
Nerede?
Tamam, tamam oldu.
Gel gel bak buradayım. Balıklar bende.
Dur lak bitti mi diye öğrenmek için buldum. Tamam bitmiş. Ya vurma.
Tamam. Ben vurmadım ki. Bu sefer ben vurmadım.
Lan sen vuruyorsun ha. Elinle.
Evet arkadaşlar, daha çok bu tarz bu ikiliyi görmek istiyorsanız kanala abone olup like atmayı, beğenmeyi, her şeyi yapmayı, yorum, abone... Kim vurdu? Gel.
Lan iskelet vurdu ya. Görmüyor musun? Lan bana niye vuruyor?
Hangi iskeleti?
Aha orada. <laughs>
Tamam vurma vurma. Vurma lan vurma lan vurma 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 vurma.
Steve, Hakan Arslan elli beş tarafından katledildi.
Tamam vurma vurma kanka tamam.
Ben de öldürmem gerekiyor.
What the fuck? Ömer eşyalarımı almazsan alma.
Ama aldım bile senden. Vereceğim vereceğim. Merak etme.
Tamam hepsini sandığa koyar. Şurada şeyler var. Al bakalım.
Aldım şunu. Türk bayrağı vardı.
Acıktım ben ya. He ben yaptım nasıl?
Niye alıyor Türk bayrağını?
Ya
Assana şuraya Türk bayrağını. Türk bayrağını as.
Yapıyor
Evet. Şu. Hadi.
Ben çekeyim.
As işte bir yere. Evet. Tamam, kaydı kapatıyorum. Daha çok bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Evet, like atıp abone olup yorum bırakmayı unutmayın. Herkese iyi seyirler, iyi günler, iyi geceler, iyi akşamlar, iyi şeyler işte, iyi günler kısacası.
Ben sandığa koyuyorum eşyalarımı.
Tamam, koy. Kapat. Kapat. Bak.